Başladı.
Başladı.
Hi Gaspar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle yavru bir köpek nasıl bakılır, ne şartlarda bakılır onu söyleyeceğim. Şimdi bu köpek kameraman arkadaşımız işte annesiyle beraber bulmuş. Annesi kumlamış. 8 tane yavrusu var. 3 tanesi dişi, 5 tanesi erkek. Biz köy olarak, köy çocukları olarak işte 5 tane erkeği aldık. 3 tane dişi de kaldı. Şu şekil. Bu kangal değil ama kangal özelliği var. Mesela gözlerinde sürme olması. Mesela kameramanımızın köpeğinde, gel buraya lan. Kameramanımızın köpeğinde işte şu, yani buraya ne diyorlar? Göğsünde kangal beyazlığı var yani. Bir tane su şehrinde, ben Sivaslıyım bu arada. Su şehrinde bir kangal üreticisi vardı. Ona sordum. Videolarını gösterdim. Köpek çok iyi, bakabilirsin dedi. Şimdi bunu nasıl baktık? Kaç aylık? Bir 15-20 günlük aldık değil mi bunları biz? 20 günlükken aldık. Ahırda besledik. Yani sıcak bir ortamda besledik. Ben bir sandığın içine koymayı tercih ettim. Arkadaşlar arı kovanın içine koydular. Bazıları böyle serbest bıraktılar. Şu an hepsi sağlıklı. Şu an üşüyor mu diye bakıyorum. Biraz üşüyor ama ayakları asla üşümüyor. Köpeğin tek üşüyen yeri burnuymuş. Bunu öğrendim. Bir de köpek alırken şunu söyleyebilirim. Şu enseden tutup kaldırınca çığırmaması, bağırmaması ya da işte havlamaması gerekiyormuş. Eğer havlarsa köpek kötüymüş. Fakat bu havlamadığı için bunu seçtim. Şöyle bu büyük diye seçtim. Fakat kameramanımızın köpeği çenesi çok güçlü gerçekten. Bunun nasıl diyeyim? Bundan birazcık küçük olmasına rağmen bunu kolaylıkla ısırabiliyor veya da işte bağırtabiliyor. Hele ki şu kulaklardan tuttukları zaman zaten köpek çığırmaya başlıyor. Biraz hareketli bak, böyle bırakınca ne yaptığını göreceksiniz. Gel. Bak. Şu an kameramanımızın ayaklarına gidiyor. Gel. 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 Küçük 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 küçük. Gel. Küçük küçük küçük. Bana tut. Bu köpeğin ismi Polat. Fakat kameramanımızın köpeğin ismi Polak. Bunların bu birinci bölüm. Bu daha 40 günlük. Fakat bunun işte 90 günlük ve 120 günlük olarak 3 bölüm, 4 bölüm. Yani bu 1 yaşına gelene kadar videoları gelecek. Kulak kesim videosu gelecek. Kulak kesim videosunda biraz üzülebilirsiniz. Biraz bana hakaret edebilirsiniz. Ama köpeğin sağlığı için bunu yapmamız lazım. Kulak kesimi şöyle küçük şey göstereyim, örnek göstereyim. Gel buraya. Polat gel. Polat gel. Gel gel gel.
Bak. Bana söyleyen şey şu kulağı kıvırmanız ve dur ısırma. Isırma. Kulağı kıvırmanız. Yani şöyle göstereyim. Kulağı kıvırdınız. Şu şekil başlıyor. Bana göster. Şu şekil başlıyor ve kendine doğru çekmeniz. Zaten ikinci bölümde kulak kesim videosunda göreceksiniz. <laughs> Şu an kameramanı dişliyor. Gel. Gel. Gel tamam. Böylelikle birinci bölümü bitirelim. Kaç dakika oldu?
3.
3 dakika mı oldu lan? Sabahtan beri konuşuyorum. Manzarayı çek. Manzarayı çek. Karları göster. Hava soğuk. Kulaklarım dondu, ağzım dondu. Konuşamıyorum bile. Köpekleri sevin. Gerçekten çok güzel hayvanlar. Gel dişlerini göster. Gel gel. Bak ağız yapısına bakın. Bak. Dişleri. Bu dişler ama şey yapar değil mi? Daha da çıkıyor herhalde. Sen de konuşsana abi, kangal bir şey vardı.